Herkese merhabalar. Ee, Bu videoda sizlere kağıt para koleksiyonumdan elimde gördüğünüz Kırgızistan'a ait bu yirmi somu göstereceğim. Ee, Bu paranın özellikleri ve değeri hakkında bilgiler vereceğim. Ee, Kırgızistan'ın para birimi som. Hemen şu sol tarafta gördüğümüz kişi de bin sekiz yüz altmış bin dokuz yüz kırk iki yılları arasında yaşamış Kırgız şair Togolok Moldo. Asıl adı Bayımbet Abdurrahmanov fakat halk arasında Togolok Moldo olarak biliniyor. E, Togolok yuvarlak yüzlü demek, Molda da Mollo yani din bilgini diyebiliriz. E, Arapça okuma yazmayı bildiği ve yuvarlak yüzlü olduğu için bu ismi almış. Hemen şu sağ tarafta gördüğümüzde e, komuz ya da bizim daha çok kopuz adıyla da bildiğimiz e, bağlamanın da atası olan üç telli bir müzik aleti. E, onun sağındaki şu da e, Kırgızistan'ın resmi devlet arması. E, paramızın bir arka yüzüne de bakalım. Evet. Burada da e, Taşrabat Kervansarayı, e, Kervansarayı ve etrafında da Tien Shan yani Tanrı Dağları var. E, paramız şu altta da yazdığı gibi iki bin on altı basım. E, bu para şu an halen tedavülde olan Kırgızistan'da kullanılan bir para. E, paramızın boyutu yüz yirmiye elli sekiz milimetre. Şu an kur değeri iki lira beş kuruş. E, bu elimde gördüğünüz çil kondisyonda ve bu kondisyondayken şu an ülkemizde mezatlarda satılan değeri de koleksiyon değeri de yaklaşık yedi sekiz lira civarında. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Lütfen videoya beğeni yapmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.